İyi akşamlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Bugün Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan Londra'da Ukrayna konferansının oturum arasında A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la bir araya geliyor. Hakan Fidan şunları söyledi. Her konuda anlaşamıyor olabiliriz. Ancak NATO ve diğer konularda uzun süreli müttefiyiz. Birlikte çalışmaya devam etmeye mecburuz açıklamasını yapıyor. Antony Blinken'la Hakan Fidan arasında kısa bir görüşmenin yapıldığını, daha sonrasında Hakan Fidan'ın çeşitli Dışişleri Bakanlarıyla görüştüğünü de ifade edelim. Çok sayıda ülkenin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la ilk görüşmesini gerçekleştiriyor. Suriye'ye gidelim. Esad rejimi Halep'in batısında Kefir Nuran kasabasını vurdu ve beş sivilin hayatını kaybettiği ifade ediliyor. Yine bir önceki videomuzda söylemiştik, kısaca hatırlatalım. Kazakistan, Suriye konulu Astana görüşmelerine ev sahipliği yapmayı bıraktığını duyurdu. Kazakistan, Astana görüşmelerinin amacına ulaştığını açıklarken Türkiye tarafından iki gündür süren görüşmelere ilişkin sonuç bildirgesi paylaşılıyor. Her zaman olduğu gibi aynı açıklamalar yapılmış. Kısacası bir sonucun çıkmadığını not düşelim. Bugün Halep'in batı kırsalına bağlı Kefir Halep köyünde Esad milislerine ait bir karargahın Suriye Milli Ordusu tarafından tank mermisiyle hedef alındığı belirtiliyor. Tankı da görmektesiniz. Suriye Milli Ordusu son günlerde Esad'a saldırılarını arttırırken tam tersi Rusya'da Suriye Milli Ordusu'na saldırılarını arttırmış durumda. Buradan da çok sayıda görüntü paylaşılmış. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden kısaca haber başlıklarına bakalım. Münbiç bölgesinde rejimin yoğun takviyesinden bahsediliyor. Rejim güçleri Halep'in kuzeyine bugün de, yani üçüncü gün arka arkaya askeri takviye yollamış durumda. Rejim güçleri ve P K K'nın konuşlandığı bölgeye tanklar, ağır makineler, personel taşıyıcıları ve yüzlerce askerden oluşan yeni askeri takviyenin bugün itibariyle geldiği ifade ediliyor. Takviyenin bir kısmı İran destekli teröristlerin kontrolündeki bölgelere, yani El Zehra gibi noktalara gelmiş durumda. Diğerleri ise teröristlerin konuşlandığı kırsal alanlara geliyor. Şunu yazmışlar. Bunu Türk güçlerinin Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonların arkasından bir hamle olarak görebiliriz değerlendirmesi yapılmış. Yine Esad'ın Cumhuriyet muhafızları da bölgeye gelmeye devam ederken Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kamerasının rejim güçleri ve İranlı milislerin kontrolünde Deir Zor kentinde pazarlarda dolaşan Rus askerlerini görüntülediği belirtiliyor. İran demişken iki ucu keskin silah, İran destekli teröristler Suriyelileri cezbetmek için ekmek krizinden yararlanmaya çalışıyor. Rejim yetkilileri ise gelir kaynağı olarak ekmeğe bel bağlamış durumda. Burada İran'ın dostlar kısacası halkı zor durumda bıraktığını da ifade edelim. Şunu yazmışlar. İran'ın Deir Zor'da varlığını sağlamlaştırmak ve kaynaklara hakim olmak için bölge halkını aç bırakmaya çalıştığı ifade edilmiş.
Ayrıca maaş ve ücretsiz eğitim kursları sunarak gençleri saflarına katmaya ikna etmek için bölgede korkunç yaşam koşullarından yararlanmaya çalışıyorlar. Bu haberler bu şekilde. Diğer haberleri aktaralım. İlginç bir haber var. Rus fırkateyn Amiral Gorshkov'un Adalar Denizi'nde sözde Yunan karasularına göçmenleri kurtardığı belirtiliyor. Rus fırkateyni Suriye'deki Tartus deniz üssünden yola çıkmış durumda. Daha sonrasında Leros'un kuzeybatısında altmış sekiz göçmen ve bir mültecinin Rusya'nın modern fırkateyni ve bir römorkörü tarafından kurtarıldığı Rus medyasından servis edilmiş. Adalar Denizi'nde Rusya'nın ne işi var diyebilirsiniz. Provokatif bir hamle Rusya'dan gelmiş durumda. Fakat kurtarma anına ilişkin herhangi bir görüntünün paylaşılmaması da dikkat çekiyor. Bir görüntüyü görmektesiniz. Avrupa Birliği gözlemci heyetinin Azerbaycan'ın kontrolünde olan Laçın koridorunda planlı bir devriye yaptığı ifade edilmiş. Ermenilerin kontrolünde, daha doğrusu Ermenilerin işgalindeki tartışmalı bölgelere gitmiş durumdalar. Azerbaycan defalarca sınır gözetimine ihtiyaç olmadığını duyursa da Avrupa Birliği Ermenistan'ın yanında yer almaya devam ediyor. Dolayısıyla bizi şaşırtmayan bir haber servis edilmiş. Sisyan Havalimanı şeklinde fotoğraflar paylaşılıyor. Bugün ülkemizde emniyetin on beş organize suç örgütüne yönelik otuz bir ilde kukla operasyonu düzenlediği, üç yüz elli dört tabanca, yedi uzun namlulu silah, doksan üç tüfek, on bin aşkın fişek ve muhtelif uyuşturucu maddeleri ele geçirdiği, yine üç yüz elli üç şüpheli gözaltına aldığı duyuruldu. Irak'ın Musul kentinde terör örgütü DAEŞ'in işgalinden kurtarılmasının üzerinden yaklaşık altı yıl geçerken savaşın izlerini taşıyan yapılara rağmen kent halkının hayatına devam ettiği görülüyor. Öte yandan kentin özellikle de batı yakasında eski Musul mahallesinde savaşın izlerini taşıyan ve onarılmayı bekleyen çok sayıda yapı mevcut. Dolayısıyla Musul halkı bugün itibariyle bir kez daha hükümete seslenerek gerekenin yapılması gerektiğini söylüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın nükleer gücünün önemli olduğunu ifade ederken Rusya nükleer güçte etkili ve güvenilir bir ülkedir açıklamasını yapıyor. Bu da stratejik caydırıcılık sağlamayı ve küresel güç dengesini korumayı mümkün kılıyor ifadesini kullanırken Putin, Ukrayna'nın karşı saldırısının ciddi kayıplar nedeniyle askıya alındığını söylüyor. Doğru mu derseniz kısmen Ukrayna ordusunun başarısız olduğunu not düşelim. Ukrayna özellikle Rus mayın tarlalarından geçemiyor. Ukrayna ordusunun zorlandığı yönde haberler paylaşılırken Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de karşı saldırının yavaş ilerlediği yönünde şikayette bulundu. Dolayısıyla Putin'in açıklamaları nispeten doğru. Ukrayna yine de ufak tefek köyleri kurtarmaya devam ediyor. Ukrayna ordusunun Donetsk bölgesinde yeniden ele geçirdiği köylere gidiyoruz. Bu köylerde çatışmalar devam ediyor. Anadolu Ajansı savaşta harabeye dönen ve Ukrayna ordusu tarafından Haziran başında yeniden ele geçirilen Donetsk bölgesinde Staroeve ve Neskuçne köylerini görüntülüyor.
Akkuyu Nükleer A Ş Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Anton Dedusenko konuşuyor. Türkiye'nin Sinop projesi kapsamında bizden herhangi bir talep olursa Rosatom bu talepleri karşılamak üzere yetki, potansiyel ve kapasiteye sahiptir açıklamasını yapıyor. Bir önceki videomuzda Trakya üçüncü nükleer santralinin inşa edileceğini ve bunu Çin'in yapacağı haberini servis etmiştik. Paris Air Show'a gidiyoruz. Çeşitli ürünler sergilenmeye devam edilirken Fransa'da Aster ve S A M T hava savunma füze sistemleri ki daha önce ülkemiz ve İtalya arasında yine Fransa arasında ortak üretimin gündeme geldiği, daha sonrasında Macron'un sözünü tutmadığı S A M T sisteminden bahsediyoruz. Romanya'ya gidelim. Romanya'da Köstence'de bulunan ve Avrupa'nın en büyük petrol rafinerisi olan Petromadia'da büyük bir patlamanın meydana geldiği yönünde de bölgeden haber paylaşılıyor. Bu arada kardeş ve can ülke Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından basın açıklaması yapıldı. Azerbaycan Hava Kuvvetleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin Alpan iki bin yirmi üç ortak askeri tatbikatına başladığı yönünde de çeşitli görüntüler paylaşılmış. Bu bölgeden de görüntüleri görmektesiniz. Yine Fransa'nın başkenti Paris'te büyük bir patlama olmuş durumda. Patlama binanın büyük bölümünü yok etmiş durumda. Paris'in beşinci semtinde meydana gelen patlamadan bahsediyoruz. İtfaiye ekiplerinin olay yerine sevk edildiği yönünde de yeni görüntüler paylaşılıyor. Paris'e gidiyoruz. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Gabon Cumhurbaşkanı Bongo ile görüşme gerçekleştiriyor. Emmanuel Macron'un resmi temaslarda bulunmak üzere Fransa'nın başkenti Paris'e gelen Gabon Cumhurbaşkanı Ali Bongo Ondimba ile baş başa ve heyetler arası görüşme gerçekleştirdiği ifade edilirken, aslında Paris'te savunma sanayi fuarı olduğu için çok sayıda görüşmenin gerçekleşmesi bekleniyor. Yine Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e görüşme gerçekleştirdiği yönünde de bölgeden çeşitli görüntüler paylaşılmış. Bilindiği gibi Ermenistan Savunma Bakanı'nın da Fransa'yı ziyaret ettiği görüntülere yer vermiştik.